Herkese merhaba, ben Alp Sanalan, oyun içindekinde Ohzman. Aynı zamanda Türkçe forumlarında World of Tanks'te forum moderatörlüğü yapmaktayım. Bugün de yeni başlayan arkadaşlar için bir video çekmek istedim. Ee, onlara yeni oyunlarında yardımcı olacak, oyuna yeni başlarken belli noktaları ka- gözden kaçırmamalarını sağlayacak bilgileri vermek amacıyla. Öncelikle bildiğiniz gibi World of Tanks bir tank oyunu. Tanklara karşı oynuyoruz. Ee, karşı takımdaki tankları yok etmeye çalışıyoruz. Ee, bunu yaparken de kendi tankımızı yok ettirmemeye çalışıyoruz. Ee, bunu yaparken yapmamız gerekenlerin hepsi genel olarak bu garajda. Bu garaj kısmında. Çünkü diğer online oyunlardan farklı olarak bu tankımızı, yani karakterimizi diyeyim aslında bu şekilde kullanırsam, oyun öncesi hazırlıyoruz ve oyun sırasında sadece topladığımız tecrübe ve para puan, paralarla garajımıza geri döndüğümüzde gelişimlerimizi devam ettiriyoruz. İlk oyuna başladığımızda seviye bir tanklar elimizde olacak. Bunlar seviye ona kadar gitmekte ve bunları bu üst taraftaki barda yazan gelişim ağacından görebileceksiniz. Gördüğünüz gibi inanılmaz miktarda artık oyunda tank mevcut ve her isteğe, <laughs> her kişiye göre özel tank var diyebiliriz. Ee, bu detaylara şu an girmeye çok fazla gerek yok. Önemli olan ilk oyuna başlarken bir oyuncunun nelere dikkat etmesi gerektiği. Arkadaşlar, oyuna başlamadan önce en önemli tuşlardan bir tanesi aslında burada biraz küçük. Bu da tankın gelişim tuşu. Bu gelişim tuşuna bastığınız zaman tank ekran üzerindeyken bu tankla alakalı modüllerin nasıl geliştiğini gösteren bir ağaçla karşılaşacaksınız. Bu tankı, bu ağacı ben daha önceden geliştirmiş olduğum için bir kısım kadar bu görmüş olduğunuz tikli modüller şu an takılı. Bu her bir modülün tankta belli bir etkisi var. Eğer tankın paletini geliştirirseniz tankın kendi etrafında dönme hızı artmakta, tankın taşıyabileceği diğer modüllerin ağırlığı artmakta, yani daha fazla kapasitesi yükselmekte ve tankınızın e, en yüksek hızı yükselmektedir. Tanka eğer motoru geliştirir takarsanız tankınızın hızlanması yükselecek. Eğer radyoyu geliştirirseniz diğer tankları, yani öncelikle kendi takımınızın tanklarını görecek ve onların gördüğü düşman tankları da görebileceksiniz. Eğer radyonuzun mesafesi kısaysa haritada olan bitenden haberiniz daha zor olabilir. Taretinizi geliştirdiğinizde ise görsel olarak nişan alıp vurmaya çalıştığınız diğer tankları e, daha uzaktan görebilecek ve buna bağlı olarak da daha uzaktan diğer tankları tespit edebileceksiniz. Aynı zamanda taret bazen topların da takılması için özel olarak belirlenmiş olabilir. Eski taretinizle yeni topu takamayabilirsiniz.
Benim şu an kullandığım tankta stok taret var. E, pardon, gelişmiş taret var ama stok top var. Stok topun durumu daha iyi ki bunu da şu şekilde size göstermem lazım. Arkadaşlar, tankınızın farklı topları olacak genellikle. Ve bu topların farklı değerleri olacak. Şimdi bu değerler nedir? Onlara gelelim. Bu topa geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi otuz yedilik üç tane topum var, bir de yirmilik topum var. Her birinin dakikada atış sayısı, ortalama hasarı ve ortalama deliş güçleri yazmakta. Gördüğünüz gibi deliş güçleri çok fazla değişiyor. yirmi sekiz, kırk beş, on dokuz, otuz üç, elli üç, on dokuz gibi değerler var. Bu değerler karşı tarafı, ta-, e, karşı mermi attığınızda karşı taraftaki tankın zırhını kaç milimetreye kadar delebileceğini gösteren ortalama değerler. Öncelikle şu an topumu seçmiş olduğum için ben direkt mermi yükleme ekranıma giriyorum. O da bu kısımda göreceğiniz ekran. Yani siz ilk başta oyuna girdiğinizde hiç tecrübe puanınız yoksa yapacağınız iş ilk olarak bu ekrandan bakıp mermi yükleme ekranına gelmek. Burada otomatik olarak kendinizi, e, tankınız yok olduğunda, <laughs> karşı takım tarafından yok edildiğinde veya hasar aldığında tamir etmek için otomatik tamir etme seçeneği. Bunun tıklı olmasında her zaman fayda var. Tankın içine koyduğunuz mühimmatın seçenekleri. Gördüğünüz gibi farklı cinste renkleri, logoları olan farklı mermilerimiz var. Bu mermiler zırh delici, e, yüksek patlayıcı ve zırh delici kompozit, e, rigid sert olarak geçmekte. Ben şu an zırh delici mermi yük-, yüklüyorum. Çünkü zırh, e, delme değeri yüksek patlayıcıdan daha yüksek ve yüksek patlayıcılar genellikle zaten zırhı delmekte sorun yaşamaktadır. Ee, ilk başta ben buna zırh delici mermimi yüklüyorum. Özel mermiyi de almıyorum şu an. Ve tamamen aşağıdaki kısımda şu an atlıyorum arkadaşlar. İlk tier'larda ihtiyacınız olan çok fazla bir durum yok burada. Kabul et tuşuna basıp tankımın mermisini yüklemiş oluyorum. Bu tankımızı hareket ettiren iki kişilik mürettebatımız var. Biri komutan, biri sürücü. Bunlar genel olarak, e, bu aynı zamanda topçu, e, radyo operatörü, yükleyici gibi görevleri de paylaşmış durumdalar. Normalde bir tankta bunlardan beş altı kişiye kadar görev artabiliyor. Ki şu an elimdeki en iyi tank buradakinde dört kişi olduğunu görebiliyorsunuz. Bu hesap, e, orijinal hesabım değil. E, size yeni bir hesaptan, e, arkadaşımın hesabından bu tankları olduğu için elinde göstermek istedim. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz garaj sizin ekranınızda daha paslı, daha çirkin <laughs> gözükebilir. Onun da nedeni şu an bu hesapta bir günlük, e, özel hesap alınmış olması. O da bu görmüş olduğunuz, e, altınla satın alınıyor. Bu altın, e, oyun içi olarak, e, temin edilemiyor. Bunu dışarıdan parayla satın alıp oyuna yüklettirmeniz gerekiyor.
E, genel olarak bunun altında yazan sizin oyunlardan kazandığınız paranız ve aşağıdaki de genel olarak e, kazanılan serbest tecrübe puanınız. Bu tecrübe puanını bütün tanklara bölüştürebiliyorsunuz. Ama ilk oyunlarda gene sizin için önemli olan tankınızın gelişim butonu yanında yazan gelişim puanı. Mermimizi yükledik, modüllerimizi yükledik. Ee, komutanımız ve sürücümüz yani mürettebatımız tamam. Bundan sonra yapacağımız tek iş savaş butonuna basmak. Savaş butonuna bastığımızda kısa bir bekleyişten sonra birazdan harita belirlenecek ve haritaya gireceğiz. Evet, Himmelsdorf haritasına, bir şehir haritasına denk geldik. Şu ana kadar gördüğüm kadarıyla bütün oyun içi tankların hepsi benimle aynı seviyede. Oyun içindeki tankların seviyesi, tankların seviyesi bir ile on arasında değişmekte ve bu tanklar aynı zamanda farklı roller alabilmekte. Bunları daha sonra göreceğiz ki şu anki tanklarımızın büyük çoğunluğu light tank yani hafif tank olarak geçiyor. E, medium tanklar görebilirsiniz ileride, ağır tanklar görebilirsiniz. Bu daha sonra ilerleyince zaten kendinize keşfetmenize bırakacağım şeyler. Oyunda genel olarak bir otuz saniyelik geriye sayım süreci var. Bu yavaş bilgisayarları hızlarla e, dengelemek ve oyuna sizi hazırlamak için bir, belirli bir süre. Gördüğünüz gibi tanklar on beş on beş dizilmiş durumda. Kendi üssümüz yeşil, karşı üs kırmızı olarak gözüküyor. Şu an bilgisayarımda yüklü olan modülden dolayı nişangahım mavi renkli gözükmekte. Ve ne kadar büyürse o kadar sağa sola dengesiz atış yapacağımı görüyorum. Hızlandıkça gördüğünüz gibi bozuluyor ve e, daha da büyüyor. Bunun en iyi nişan almak için durup mevzilenip beklememiz gerekmekte ve bu zaman da küçüldüğünü göreceksiniz. Hemen üst taraflarda bildiğim bir noktaya mevzi alıyorum ve nişan almaya başlıyorum. Bu nişan moduna geçmek için kullandığınız tuş Shift tuşu klavyenizdeki. Aynı zamanda ileriye ve geriye hareket için şu yaptığımda R tuşuyla F tuşuna basarak otomatik vitese tankınızı alabilirsiniz. Evet, şimdi karşı taraftan bir tank tespit edildi ve ben bu tankı şanslı olduğum için görebiliyorum bu şekilde ama nişan alamıyorum. Sadece orada olduğunu biliyorum. Halen beklemedeyiz. Tanklar yavaş yavaş geliyor ve bir tank geldi. Ve ne yazık ki sektirdik attığımız tanktan. İyice bekleyerek nişan aldığımız zaman en yüksek ihtimalle vurabileceğimizi göreceğiz. Dolum süresini solda görüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi topun biraz kötü olduğu için en küçük halde bile gayet çok büyük bir miktarda açılıyor ve o yüzden de tanklarımı vurmam çok zor oluyor. İleriki seviyelerde çok keskin nişancıya, keskin nişanlı ateş etmeye müsait toplar göreceksiniz. Sanırım arkadaşı vurmuşuz ve tam olarak henüz kaçabilmiş değil kendisi. Evet. Şimdi mevzi değiştireceğim. Aa, arkama tank gelmiş.
Geri gidip oyunu kontrol ediyorum. Oyunda yapacağınız en önemli şey ortadan haldır haldır gitmemek olacak. Hemen mevziye girip tankınızı belirli etraftaki parçalarla koruyup onları kullanarak etrafa nişan almak olacak. Şimdi gördüğünüz gibi <coughs> karşı taraftaki tank tam olarak bizi fark etmiş değil. Ben tekrardan biraz yaklaşıyorum. Belki görebilme ihtimalim olabilir diye. Evet, o tank halen orada. Şu an nişan almaya başladım. Evet, gördüğünüz yirmi altı yazısı o ha- düşmana hasar verdiğimin yazısı. Ve beş canı kaldı sadece ve takım arkadaşım bu tankı yok etti. Genel olarak ready kısmında yazan üç nokta on altı saniye benim dolum sürem. yüzde yüz ise benim canımı göstermekte. Ve şu an gördüğümse arkadan bize dolanmış bir tank. Evet, benim zırhımı deldi ancak bana hasar veremedi. Kaçmaya çalışacağım ancak büyük hasar alacağım muhtemelen. Çünkü benden daha iyi bir top kullanıyor olabilir. Otomatik topu var. Evet. Şu an çok iyi oynayam- oynayabildiğimi söyleyemeyeceğim. Bir kere daha nişan alıp atacağım. Evet, otomatik topu var gördüğünüz gibi çok sıklıkla beni delebiliyor. Ben de şu an yenilmekle meşgulüm. Ve arkadan da bir tank saldırıyor. Muhtemelen birazdan yok edeceğim. Evet. Çok iyi bir oyun çıkarttığımı söyleyemeyeceğim. Ancak takım olarak da genel olarak yenildik. Ee, bilmeniz gereken şeyler tankları her vurduğunuzda her zaman hasar alamayacak olmaları, ateş etmeden önce az önce birkaç defa yapamadım. Tam olarak nişan almayı beklemeniz gerektiği ve hareket ederken takım arkadaşlarınızın da hareketlerini alt taraftaki minimap'ten okumanız gerektiği. Umarım basit olarak yardımcı olmuştur. Ee, kontrol ettikten sonra videoyu yükleyeceğim. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Tekrardan eğer yapabilirsem bir tanıtım videosuyla daha görüşmek üzere. Evet, az önce eklemeyi unuttuğum bir kısım. Savaş sonrası raporum. Burada nasıl bir performans gösterdiğinizi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yenildiğimiz gözüküyor. Kazandığım para, tecrübe puanı ve özel hesap olduğu için bu tecrübe puanının aslında baz olarak daha düşük olduğu ve ne şekilde yükseldiğini görüyorum. Burada hasar verdiğim tanklar, e, tespit ettiğim tanklar, tespit ettirerek hasar verdirttiğim tankları görebilirsiniz. Üst tarafta takım puanına baktığınız zaman takım içerisinde ne şekilde bir puan almışız onu görebiliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi yenilen takımla kazanan takım arasında çok büyük bir fark var. Detaylı puanda da burada kaç atış yaptığınızın, kaçının deldiğinin ve diğer bütün teknik detayları bulabiliyorsunuz. Ayrıca takım e, skorunda bakacağınız şeyler madalya kazanıldıysa karşı takım tarafından veya bizim tarafımızdan bunlar ve gene, genel olarak diğer e, taktik ve matematiksel istatistiki bilgiler.
Umarım bu sizin için yararlı olmuştur. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.